Evet, bizim grup bu tarafta toplanıyoruz. Şöyle bana doğru yaklaşın sevgili arkadaşlar. Çünkü bir kere anlatım yapacağım.
Tamam.
O yüzden anlamak isteyen lütfen dikkatlice dinlesin. Şu anda aşağıda görmüş olduğunuz nokta Göreme. Nevşehir'e bağlı bir belde.
Allah bir bağırma da bir duyalım.
2000 nüfuslu bir nokta.
Tamam.
2000 nüfuslu bir nokta sevgili misafirler.
Baban kızıydı.
Şimdi çok net değil ama bulutların bakın arkasında tepesi görünen karlı bir dağ var.
Bak amca da kızdı, amca da kızdı.
Burası Erciyes Dağı, Kayseri'de. Yaklaşık buraya 60 kilometre uzaklığında. Diğer iki volkanik dağımız, bu bir volkanik dağ, diğer iki volkanik dağımız da Aksaray sınırları içerisinde Hasan ve Melendiz. Şu anda 3 volkanik dağımız var Kapadokya bölgesinde. 5000 yıldır aktif değil. Fakat buranın tarihine baktığımızda 5000 yıl öncesinde 60 milyon yıl öncesinden en son 5000 yıl öncesine kadar dayanan uzun bir patlama dönemi var. Yani bu volkanik dağlar patlıyor. Bu görmüş olduğunuz burası bizim üzerinde durduğumuz alan aslında sular altında, deniz altında bir yer. Ama patlamalarla beraber lavın püskürmesi, küllerin püskürmesiyle bu lav soğuma aşamasına geçiyor ve her seferinde soğuyan bu lav kütleleri ne oluyor? Taşa dönüşüyor. Yani şu anda üzerinde durduğumuz nokta, bakın vadinin içerisindeki tavan komple aslında patlamalar sonucunda taşa dönüşmüş küf ve lav. Peki bu yarıklar nasıl oluşuyor? Tabii günümüz depremlerinden değil de o dönemde volkanik depremler var.
Hayır. Ama oldu.
Büyük, iki tepeleri birbirinden ayıracak kadar güçlü depremler. İşte bu depremleri şu karşıdaki tepeyle bizim durduğumuz tepenin birleşik olduğunu düşünün. İşte bu depremler bu tepeleri birbirinden ayırıyor. Bu şekilde vadileri oluşturuyor. Tabii öncesinde bu çatlakların oluştuğu dönemde bu peri bacaları yok. Ama ne oluyor? Aşınma, soğuk, sıcak. Ya kışın burası çok soğuktur İç Anadolu biliyorsunuz. Yazın çok sıcaktır. Bahar aylarında rüzgarlı ve yağmurludur. Bu da şu demek. Çok hızlı aşınmayı gerçekleştirir bu hava koşulları. İşte beyaz kısım var ya baktığınız zaman peri bacalarına. O tüftür, en yumuşak taştır. Suyu, karı emer, rüzgarda sürekli dökülür. Ama siyah olan kısım bazalt, siyah taş serttir, daha koyu bakın. Tepeler bazalttır, olduğu gibi kalır çünkü aşınmaz. Ama vücut veya vücudun arasındaki o beyaz çizgi aşındıkça tepeyle vücudu birbirinden ayırarak şapka görünümünü alır. Yani erozyon sonucunda oluşmuş şekillerdir. 60 milyon yıl boyunca adım adım oluşmuş yerlerdir. Ki bugün Paşabağ Vadisi'ni yemekten sonra, çömlekçiden sonra en güzellerini göreceğiz. Açık Hava Müzesi'ne gideceğiz. Orada içerisine girme imkanımız da olacak. Serbest zaman vereceğim. Burada yukarıdan görmüş oluyoruz. Göreme, hemen arkamızda kale var. Birazdan orada olacağız. Uçhisar. Buralar bizim gezdiğimiz noktalar.
Ben nerede oldum bağımızlarımız?
Avanos, Ürgüp, Nevşehir'e bağlı ilçe ve köy kasabalar.
Ama Kapadokya bölgesi 5 şehirden oluşmakta. Kayseri, Niğde, Kırşehir, Nevşehir ve Aksaray. Aslında büyük bir alan ama en meşhur, peri bacaların en çok bulunduğu alan bu görmüş olduğunuz, bugün gezeceğimiz alan sevgili misafirler. Çok fazla zaman almak istemiyorum. Araçta anlatıma devam edeceğim kaleyle ilgili. Dediğim gibi 20 geçe araçla buluşuyoruz. Dağılmayalım. Bakın yukarı ya da aşağı doğru gitmeyin. Çünkü manzara değişmeyecek. Kaybolursunuz. O yüzden bu alandan fotoğraflarımızı çekelim ve zamanla araçta
Anın laf dinle.
Sit alanı mı acaba?
Anırdırım.
Sit alanı, aynen.
Canını yakarım.
Göreme özellikle sit alanıdır. Birazdan duracağımız Uçhisar kısmı, peri bacaların bulunduğu kısım yine sit alanı. Evet, korumaya alınmış kısımdır. Bakın bu vadide aslında güvercin vadisi. Şu küçük gördüğünüz kuyular var ya, yuvarlak yuvarlak. Bunlar güvercinler için yapılmış insanlar tarafından. Güvercinler burada içeri giriyor, dışkılarını bırakıyor.
Neresi çeksene
Ve burayı
Değil mi yumuşak köy, beyaz beyaz taşlar.
şuradan.
hayvancılıkla uğraşıyor o dönemde de bugün de. Dışkılarını tarım arazilerinde kullanıyorlar.
Ne çekiyorum video mu?
Osmanlılar'da mezarlaşmak amacıyla kullanıyor güvercinleri.
Fotoğraf çekinelim mi böyle?
O yüzden güvercinleri çok
Yaşayanlar oldu mu acaba?
Yani ben şimdi başlayacağım Hristiyanlık dönemini, Müslümanlık dönemini anlatmaya araçta. Yani baktığınız zaman eski medeniyetlerin, Hititlerin, Hattilerin, Selçukluların, onun dışında Osmanlı İmparatorluğu'nu, Roma'yı ve Bizans İmparatorluğu'nu bütün izlerini bu topraklarda, Kapadokya bölgesinde görüyoruz aslında. O yüzden taş devrinde bile insan yaşadığı için şunu söyleyemiyoruz. İlk oyan kaleyi şu kişidir ya da ilk oyan bu kişidir diyemiyoruz. Çünkü tarih öncesi devirlerde yaşam mevcut. Zaten hepsini detaylı olarak mikrofondan anlatacağım. O zaman daha net anlamış olacağız. Bir noktada bir şey öğrenmeyi bekleyemeyiz. Çünkü adım adım keşfedilecek bir alan Kapadokya. Günün sonunda daha net bilgi sahibi olmuş olacaksınız.
Hasan arkamıza gel.
Anlayamıyorum.
Şöyle şu manzarayı al.
Şuraya dönem gelsin şöyle yapıyorum yani.
Gelelim o zaman.
Sizin en büyük manzaranız benim, kendinize gelin.
Neresini çek? Çek. Gel. Çek. Buraya bak. Gerek yok. Emin misin? Tamam. Bu genç bakar mısın? Bizim fotoğrafımızı çeker misin? Gel. Gel anı kalsın bari gel. Yanıma gel.
Yok yok, ben sonra çekinirim. Ben gitmek istemiyorum. Evet, biliyorum, o yüzden.